Aurasını bir insanın nasıl bir anlamı oluyor? Ve biz eğer bir insanda renk yansımasını suratında ya başının etrafında görsek bize neyi ifade ediyor? Bugünkü aura mavi renk aura. Eğer bir insana karşılaştığınızda yüzünde ya başının etrafında mavi renk bir aura ışık seçtiğini görseniz kesinlikle o insan depresyondadır. Eğer bu mavi renk koyu mavi renk olduğunda o zaman biraz sıkıntı size de yaratabilir. Tutulmuş ve biraz yoğun bir mavi renk aurayı görseniz uzaklaşın. O insan size sıkıntı çıkarabilir.